Son yüz gün içerisinde çaya yüzde yüz zam gelmiş durumda. Ama Türkiye'de enflasyon yüzde elli sekiz biliyorsunuz. TÜİK'in söylediği enflasyon yüzde elli sekiz ama çaya yüzde yüz zam geldi. Tüm devlet ürünlerine, aklınıza gelebilecek tüm devletle ilgili ürünlere yılbaşından bu yana yüzde iki yüz elli yüzde üç yüz arasında zam geldi. Ama TÜİK'in enflasyonu yüzde elli sekiz. Hala yüzde altmışı geçmemiş bir enflasyonumuz var ve hadi birazcık yükseltelim dediler. Yıl sonunda işte yüzde altmış beş gibi bir enflasyon hedefleniyor. Ama çaya durmadan zam gelmeye devam ediyor. Sadece çaya mı? Hayır. Mazot otuz sekiz liraya geldi. Benzin otuz sekiz lira oldu arkadaşlar. Arabaya, motosiklete ya da herhangi bir aracınız varsa onun yanına yamacına yaklaşmak büyük bir korku haline geldi. Eyvah yine arabaya bineceğiz, yine benzin yakacağız ya da mazot yakacağız diye herkes düşünüyor. Diğer taraftan Sayın Mehmet Şimşek ne dedi? Hedef enflasyona göre biz belirleme yapacağız. Ne belirlemesi yapacağız? Maaş belirlemesi yapacağız. iki bin yirmi üç nasıl olsa geçti diye artık o konuyla ilgili bir zam problemi olmadığı için yüzde altmış beşi rahat rahat konuşuyorlar. Ama iki bin yirmi dört ile ilgili beklenti mesela bir anda yüzde otuzlara düşüyor. iki bin yirmi beşte daha da aşağıya geliyor. iki bin yirmi altıda tek haneye geliyor. Devletin enflasyonu düşerken ya da TÜİK'in enflasyonu düşerken bizim enflasyon tepe tepe yapmaya devam ederse bizim alım gücümüz daha da aşağıya gelecek demek. Bir de bunun üzerine hedef enflasyon konulduğu için iyice iyice moraller bozulacak. Ha şunu diyenler olabilir, nasıl olsa enflasyon farkını veriyorlar. Önemli değil ki enflasyonun gerçek açıklanmadığı bir ortamda size ne kadar fark verirlerse versinler, sizin gerçek enflasyonunuz, devletin enflasyonu, TÜİK'in enflasyonunun altında kalıyorsa o oranda fakirleşiyorsunuz demek. Yani yüzde altmış beş açıklanan bir enflasyonun karşısında çaya yüzde yüz zam yapılıyorsa siz artık iki paket yerine bir paket ya da bir buçuk paket maksimum çay alabileceksiniz anlamına geliyor. Ekmek sayınızı düşüreceksiniz. Aldığınız benzin, mazot litre miktarını düşüreceksiniz anlamına geliyor. Çünkü oradaki enflasyonla size sunulan TÜİK enflasyonu arasında korkunç bir fark var ve o fark sizi her geçen gün biraz daha fakirleştirmeye devam ediyor. Bir yandan da Fitch, J P Morgan, Goldman, H S B C gibi önemli yurt dışı kuruluşlar Türkiye'nin büyüme beklentilerini yukarıya doğru revize ediyorlar. Diyorlar ki Türkiye iki bin yirmi üçte yüzde dördün üzerinde büyüyecek, iki bin yirmi dörtte de arkadaşlar yüzde üçün üzerinde büyüyecek diyorlar. Çok yüksek büyümeler değil, yüzde beşlik büyüme bile bizi kurtarmıyor ama yüzde dörtlük büyüme neyle sağlanıyor ona bakacağız arkadaşlar. Hane halkı harcamasıyla. Alım gücümüz yok ama daha fazla harcıyoruz. Daha fazla harcamak zorunda kalıyoruz. Borçlanarak, kredi kartı borcu, kredi borcu vesaire ile daha çok borçlanıyoruz arkadaşlar. İşte o borçlanmalarla, hane halkı harcamalarıyla Türkiye'de bir büyüme gerçekleşiyor.
O büyüme ne kadar yüksek olursa o da eşittir bizim o kadar fakirleşeceğimizi bize gösteriyor. Daha çok borçlanacağımızı bize gösteriyor. Devletin garip baskıları var ev, araç üzerinde. Olması gereken şeyi yapmak yerine olmaması gereken her şeyi yapıyorlar. Olması gereken şey nedir kardeşim? Faiz oranlarını yükseltirsin. Konut piyasasını denetleyici, düzenleyici başka tedbirler alırsın. Arzı arttırırsın ve arttırdığın arzla fiyatları yükseltmek yerine fiyatları domine edip aşağıya doğru çekersin. O zaman bir denge kurarsın, millet de sana güvenir. Oysa emlak konut, TOKİ, arsa ofisi, aklınıza gelen tüm devlet kuruluşları bırakın fiyatları düşürmeyi, fiyatları yükseltecek fiyatlar belirliyorlar. Piyasadan daha yüksek fiyatlar çekiyorlar. Dolayısıyla da piyasa onlara uyum sağlıyor, onlar da fiyatlarını yukarıya çekiyorlar. Şimdi inşaat maliyetleri artmış. yüzde altmış beş daha artmış galiba inşaat maliyetleri. İnşaatçı da çıkacak diyecek ki bu kadar maliyet varken ben fiyatlarımı yukarıya çekiyorum kardeşim diyecek. E zaten sen çekmiştin kardeşim dediğin zaman da bana ne lan diyecek. Yani ben yüzde iki yüzüme bakarım, yüzde üç yüzüme bakarım. Ben bu karımı sabit tutmaya bakarım diyecek. Bununla da iş bitmiyor ayrıca. Döviz bazında fiyat belirlemesi yapıyor gizli olarak. Yani alenen demiyor tabii, benim evimin fiyatı yüz bin dolar demiyor. Ama yüz bin doları sabitliyor, fixliyor. Sonra da Amerika'daki enflasyon oranında ya da Türkiye'deki enflasyon oranında ya da piyasa koşulları oranında fark etmez. O yüz bin dolarlık evini yüz on bin dolara çekiyor. yüz yirmi bin dolara çekiyor. yüz elli bin dolara çekiyor. Dolar üzerinden zam yapıyor. Sadece kur farkı değil, dolar üzerinden de zam yapmaya devam ediyor. Böylece konut fiyatları da alıyor başını gidiyor. Yarın öbür gün göreceksiniz konut fiyatları uçmaya devam edecek. Bu inşaat maliyetleri falan arttı bahanesiyle. Aynı zamanda emlak konut, TOKİ falan bunlar hiçbir şekilde ev fiyatlarını düşürmüyorlar. Yukarıya doğru gitmeye devam ediyorlar. O da yine piyasayı fişeklemeye devam edecek. Geçen gün bir haber gördüm. İşte konut sektörü ve araç sektörüyle ilgili devlet çeşitli düzenlemelere gidiyor. Wow, süper dedim. Herhalde TOKİ ucuz ev satacak. Böylece piyasayı regüle edecek. Niyetleri bu olsa gerek. Muhteşem bir bilgidir herhalde diye düşündüm. Sonra arkadaşlar haberi bir açtım. Diyor ki işte sarı site. Hadi sarı site demekten vazgeçelim ya. Sahibinden nokta com gibi sitelerde denetleme, düzenleme yapacağız. Neymiş? Sahte hesaplar üzerinden ilan veremeyecek insanlar. Kendi isimleriyle verecek. Yani mimleriz bak ha seni diyorlar. Ne fark eder abi? Adam kendi kendi ismi üzerinden de ilan verse fark etmeyecek. Emlakçıya gelindiğinde ya da yüz yüze gelindiğinde gerçek fiyatı ötecek, söyleyecek, sonra diyecek ki fiyat bu kardeş. Alıyorsan almıyorsan güle güle. Şikayet ettiği zaman da benim fiyatım bu. E sat o zaman dediğinde vazgeçtim, satmıyorum malımı diyecek. Mesela serbest piyasa kim ne diyebilir ki? Zorla adamın ümüğünü sıkıp da hadi sat bakalım malını mı diyeceksin? Gerçek anlamda kurumsal düzenlemeler olmazsa bu işler bu şekilde sarpa sarmaya devam eder. Bunun temel nedeni de ekonomi politikalarının olmamasıdır. Para politikalarının olmamasıdır. Var gibi yapılıyor olmasıdır ya da geçici olmasıdır. Bir vizyonun, bir orta vadeli Programın olmamasıdır. Orta vadeli program falan yok Türkiye'de. Kimse bizi kandırmasın. Kimse kendini de kandırmasın. Orta vadeli program diye bize satılan şey, abi bize para ver, bak para verirsen biz her şeyi toparlıyoruz. Toparlamaya da devam edeceğiz. Yoksa işler yine tersine dönebilir yaklaşımıdır. Orta vadeli programda gerçekçi, net, somut, ileriye dönük ne gördünüz? Bana bir tane örnek gösterebilir misiniz? Konut sektörüyle ilgili, araç sektörüyle ilgili, para politikalarıyla ilgili, reel sektörle ilgili, tarımla ilgili, sanayiyle ilgili, KOBİ'lerle ilgili ne gördünüz abi? Yok ki. Yok, bir şey yok. Kimse bir şeyleri toparlama derdinde falan değil. Günü kurtarma derdinde. Ha şunu da söyleyeyim. Herkes de görüyor şunu. Mayıs'a, Mart'a, Nisan neyse artık seçimler o döneme kadar ilerletilecek bu. İdare edilecek yani. Sonra abi o gün gelip seçimler bittiğinde, işte büyük şehirler kazanıldığında ya da kazanılmadığında fark etmez. Çünkü sonuç itibariyle ülkeyi belediyeler yönetmiyor. Hadi bakalım, bırakacaklar doları, bırakacaklar borsayı, bırakacaklar piyasaları. Kriz çıkarsa çıkacak. Önlerinde iki üç sene var zaten. Sonra tekrar işi baştan alacağız. Jokmate diyor ki artık Avrupa'da euro mevduatına yüzde üç ile yüzde beş faiz veriliyor. Türkiye çok daha fazla vermesi lazım ki yatırımcı gelsin. Tabii ki çok daha fazla vermesi lazım. Niye çok daha fazla vermesi lazım? Çünkü kırılganlıkların çok. Avrupa o kadar veriyorsa biz de o kadar verelim. Bizim onlardan ne alta kalır yanımız var falan diyenler olabilir. Çok alta kalır yanım var. Kardeşim gerçekleri kabullen bir kere. elli defa aynı şeyleri temcit pilavı gibi çevirmeye gerek yok. Bak işte makroekonomik verilerine ne olduğunu görüyorsun zaten probleminin. Bak enflasyona ne olduğunu görüyorsun sorunun. Bak gelir dağılımındaki bozukluğa görüyorsun. Yurt dışında Türkiye ile ilgili yapılan araştırmalara bak. İşte sefalet endeksi o bu, görüyorsun zaten tabloyu. Avrupa'da enflasyona baktığın zaman sadece ya da Türkiye'deki enflasyona baktığın zaman sadece görüyorsun tabloyu. Avrupa'da enflasyon en babası yüzde altı şu anda. Hadi yüzde altı buçuk. Adamlar buna yüksek enflasyon diyor ve hala faiz arttırmayı düşünüyorlar. Sendeki enflasyon yüzde altmış beşe gidiyor. on kat yüksek enflasyonun var senin kardeşim. Adam buna rağmen yüzde altılık enflasyona rağmen enflasyonu yüzde ikiye çekip daha üzerinde bir faiz vermeyi hedefliyor ki şu anda piyasa faizleri biraz önce Joymake'in de yazdığı gibi yüzde beşler civarındaysa sıfırlamış durumda. Yani enflasyonla kafa kafaya faiz oranı var adamın. Sende ise negatif faiz ortamı var. yüzde altmış beşlik enflasyon, yüzde yirmi beşlik faiz, yedi yüz elli baz puanlık faiz arttırımı olduğu zaman yuu, wow falan dedi herkes. Açıkça söyleyeyim ben de ilk etapta wow nasıl bir faiz artışı falan dedim. Çünkü hani Avrupa'ya bakıyorsun sıfır nokta beş, Amerika'ya bakıyorsun sıfır nokta yirmi beş, bizde bir anda yedi buçuk Puan. Ne oluyor kardeşim diyorsun. Süper faiz artışı falan diyorsun. Ama günün sonunda kardeşim adamın yüzde altı enflasyonu var, faiz oranı, politika faiz oranı yüzde dört. Yani arada iki puanlık negatif ortam var ve piyasa faizleri o enflasyonu yakalamış durumda. Sende ise tablonun konuyla hiç alakası yok. yüzde altmış beş oranındaki bir enflasyon. Hadi açıklanan enflasyon üzerinden gidelim. yüzde elli sekizlik enflasyon var. yüzde yirmi beşlik faiz oranına gelmişsin. O wow denilen faiz arttırımıyla hala ortada otuza yakın fark var negatif olarak. otuz puanlık negatif fark var. Yani bu şu demek: yüz liranı götürüyorsun, bankaya yatırıyorsun. Eğer ki politika faizini uyguluyorsa banka, yüz liranı yatırıyorsun. Gelecek sene yetmiş lira olarak tahsil ediyorsun. Satın alma gücünden bahsediyorum arkadaşlar. Evet, banka sana yüz liranın üzerine otuz beşlik bir faiz veriyor, yüz otuz beş lira olarak geri iade ediyor gibi görünüyor ama senin satın alma gücün aslında yüzde otuz oranında düşüyor kardeşim. Fiyatlar iki yüz lira olmuş. yüz lirayla aldığın ürünün fiyatı iki yüz lira olmuş. Senin paranın miktarı yüz otuz beş lira olmuş. Anladın mı şimdi tabloyu? Bir de anlatayım mı? Bankaya yüz lira götürüyorsun, yatırıyorsun. yüz otuz beş lira olarak bir sene sonra geri alıyorsun. Bu arada çok iyi bir faiz oranı verdim ha, yüzde otuz beş. <laughs> Yani yüzde otuz beş faiz falan yok da. Hadi ben verdim. yüz otuz beş lira olarak net faizi geri alıyorsun. Vay be süper, param bir anda yüz otuz beş lira oldu diye seviniyorsun. Koşuyorsun hemen. Diyorsun ki ben bununla araba alayım. Geçen sene yüz bin liraydı araba. Bu sene de olsun olsun yüz on bin lira, yüz yirmi bin lira olmuştur. on beş bin lira da cebime kalır diyorsun. Koşuyorsun araba almaya, ağzın açık kalıyor. Çünkü senin yüz otuz beş bin liranın karşılığında bir araba kalmamış. iki yüz bin lira olmuş araba. iki yüz elli bin lira olmuş araba. Ya da herhangi bir elektronik eşya, bilgisayar fark etmiyor arkadaş. İşte enflasyondaki faiz hesaplaması böyle yapılır. Sen tutup da çok yüksek faiz veriyoruz abi biz falan filan ayağı yaparsan milleti kandırırsın. Alım gücüne bakarsın. Paranın alım gücü korunuyor mu, korunmuyor mu? Artı üzerine bir para koyuyor mu, koymuyor mu? Avrupa'ya geri dönelim. Avrupa'da her ne kadar yüzde altı enflasyon var denilse de gıda fiyatları artmıyor örneğin. Elektronik eşya fiyatları, araç fiyatları artmıyor örneğin. Ne artıyor kardeşim? Avrupa'daki yüzde altılık enflasyon neden kaynaklanıyor diyenlere cevap vereyim. Enerji fiyatları artıyor, doğalgaz fiyatları artıyor, petrol fiyatları artıyor arkadaşlar. Ya da üretim maliyetleri artıyor. Ondan kaynaklı bir takım fiyat artışları oluyor. Bizdeki gibi değil tablo. Mesela Birleşmiş Milletler'in F A O endeksi var, gıda endeksi var. Gıda endeksi aylardır düşüyor kardeşim. Yıllardır düşüyor hatta. Çok arada nadiren yükseliyor, sonra tekrar düşmeye başlıyor. Bizde yıllardır gıda fiyatları katlanarak artıyor. Üstelik biz tarım ülkesiyiz tırnak içerisinde. Adamların gıda fiyatları düşüyor, bizim gıda fiyatlarımız artıyor. Dolayısıyla adamlarda bir gıda enflasyonu yok. Bizde var gıda enflasyonu. Mesela adamlar faizi arttırıyorlar. Bir yandan vatandaşlarına yardımcı oluyorlar.
Dolayısıyla adamlardaki kiralar ve konut fiyatları bizdeki gibi anormal şekilde artmıyor. Faizleri arttırdıkça konut fiyatları ya duruyor ya düşüyor. Kiralar ya duruyor ya düşüyor. Durup düşmüyorsa devlet müdahale edip baskı yapıyor. Bunu Kanada yaptı, bunu İngiltere yaptı, bunu Almanya yaptı, bunu hatta Amerika yaptı. Bizde ise arkadaşlar faiz oranlarını düşürüp konut fiyatlarını daha da zıplatıyorlar. Kiralar otuz kırk bin liralara koşuyor. Kimse gıkını çıkartamıyor ama. Sonra ev sahibiyle kiracıyı karşı karşıya getiriyoruz. Kavgalar, dövüşler gırla. Mahkemelikler gırla. Ev sahibi haklı mı? Haklı. Kiracı haklı mı? Haklı. Kusura bakma da senin ülkende yüzde yetmiş enflasyon varken adama yüzde yirmi beş zam yapacaksın diyemezsin. Ama kiracının da gelirini her geçen gün düşürürken, fiyatları böyle balon balon yükseltirken, kiraları kontrolsüzce artmasına göz yumarken, ki bu organize bir şekilde yaptı bir takım emlakçılar ve inşaat firmaları tarafından organize bir şekilde kiralar yükseltildi ve devlet bunu biliyordu. Hükümet haydi haydi biliyordu bunu. Zaten inşaatın göbeğindeler. Oralı bile olmadılar, seslerini çıkartmadılar. Hatta destekleyip teşvik ettiler bu süreci. Ondan sonra kardeşim sen dönüp de ev sahibine, gariban ev sahibine, elli tane evi olandan bahsetmiyorum. Bir tane evi olup onunla hayatını devam ettirmeye çalışan ev sahibine yüzde yirmi beş artış yapacaksın diyemez. Dersen de adamla kiracıyı karşı karşıya getirirsin. Kiracına da yüzde onluk memur zammı, memur maaş zammı ya da asgari ücretliye yüzde üç, yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi, yüzde elli bile olsa hiçbir anlamı olmayan zamlar verip de on beş yirmi bin, otuz otuz beş bin liralık kiralara mahkum edersen o zaman adamı iyice darboğaza sokarsın. Lütfen Avrupa ile kıyaslamalarınızı buna göre yapın. Amerika ile kıyaslamalarınızı buna göre yapın. Bir, satın alma gücümüz ne? İkincisi, biz mağdur ediliyor muyuz, edilmiyor muyuz? Buna bakacaksınız. Sizlerden ricam, lütfen nereden bizi izliyorsanız yazınız. Yorumlara yazın. Türkiye ya da dünya ülkelerinden. Amerika'dan izliyor olabilirsiniz, Fransa'dan, İtalya'dan izliyor olabilirsiniz, İngiltere'den izliyor olabilirsiniz, Mozambik'ten izliyor olabilirsiniz, Kenya'dan izliyor olabilirsiniz. Var bu arada, gırgırına söylemiyorum. <laughs> Kenya'dan falan izleyicilerimiz var. Nereden izliyorsanız yazın, motive edin bizi.